Başladı. Arkadaşlar merhabalar. Seyyar balans makinesi kaç kilometre hız yapar diye soruyorsunuz. Bununla alakalı kısa bir bilgilendirme yapacağım. Seyyar balans makinesi lastiğin çapına göre değişir. Fakat ortalamayı 160 ile 180 kilometre arasında hız yapar. İnanmıyoruz diyen arkadaşlara kısa bir örnek. Gel önce bir ver hatta bana. Arkadaşlar şu anda aracımız Iveco. Ekranı gösteriyorum. 0 kilometre. Ferhat çalıştır. Öbür türlü. Net 170 kilometre hız yapıyor arkadaşlar. Evet. Şu anda aracımız net 170 kilometre süratle tekerimiz dönüyor. Hızımız gitgide düşüyor şu anda. Evet, 136, 131, 128 bu şekilde düşüyor. Seyyar balans makinesi işte bu kadar sürat yapıyor. Pekala diyorsunuz ki ben 300 ile gidiyorum ya 250 ile gidiyorum. Nasıl olacak? Buradan hassaslık ayarı var. Buradan değerini artırabiliyoruz. Sürat artmıyor ama daha hassas bir şekilde balans yapabiliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.